Biliyor musunuz, İstanbul'da olası bir Marmara depreminden en çok etkilenecek alanlar aslında belli. Bu çalışma İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından bilimsel kriterlere göre yapılmış durumda ve çalışmanın sonunda yüz kırk iki adet afette önceliklendirilmesi gereken alan belirlenmiş. Peki nedir afette önceliklendirilmesi gereken alan? Bu aralarda zemin daha sıkıntılı, bina stoğu yorgun, altyapı çökmeye daha meyilli demek. Yani bir deprem durumunda öncelikli kayıplar buralarda olacak, daha sonra yangın çıkma ihtimali var ve altyapının çökmesi muhtemel. Bütünleşik afet riski dediğimiz riskler öncelikle bu alanlarda oluşacak. Dolayısıyla önce bu alanlara müdahale edin demek. Peki nereler bu alanlar? Avcılar, Büyükçekmece, Küçükçekmece, Esenyurt, Tuzla, Pendik gibi ilçelerde belli mahalleler. Diğer taraftan altı bin üç yüz altı sayılı kanun kapsamında riskli alan ilan edilen yerlere baktığımızda bu bilimsel olarak öncelikli müdahale edilmesi gerektiği söylenen ve tespit edilen yüz kırk iki alandan sadece iki tanesinin riskli alan ilan edildiğini görüyoruz. Bakın, bu veri şok edici bir veri. Peki aslında bize ne söylüyor? Bir, kurumların verileri birbiriyle örtüşmüyor. Bir tarafta önceliklendirilmesi gereken alanlar dediğimiz alanlar var, İ B B'nin tespit ettiği. Diğer tarafta bu alanlarla hiç örtüşmeyen ve bakanlıkça ilan edilen riskli alanlar var. İki, bu önceliklendirmenin esasında bizim yaşam hakkımızla da pek bir alakası yok. Yani kurumlar bir taraftan da ticari kaygılarla bu önceliklendirmeyi yapıyorlar. Şimdi bu noktada artık bazı şeyleri çok net olarak ortaya koymak lazım. Nedir bu? Afete hazırlık meselesi ya da kentsel dönüşüm aslında bir kararlar zinciri, yani idari kararlar zinciri olarak bakabiliriz buraya. Nedir bu? Planlaması, bütçelendirmesi, önceliklendirme, fazlandırma. Bizim bütün bunlarla alakalı bilimsel temele dayalı bir önceliklendirme sistemine ihtiyacımız var. Yani burada aslında dönüşmesi gereken ilk şey bu karar zinciri. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Mahalleniz nerede? Riskli alan ilan edildi mi? Ya da bu önceliklendirilmesi gereken alanlardan bir tanesine dahil mi? Yorumlara yazın, birlikte bakalım, birlikte çözüm üretelim. Çünkü bu sistem değişmeden hiçbirimiz güvende değiliz.